Aldı. Aldı. Balık çok iyiydi ya. Oo. Evet, rövanş olarak bunu almamız lazım. Of of of. Abi çok büyük, çok büyük. Aha, aha. Hayır oğlum, hayır oğlum. Hayır oğlum, hayır oğlum, hayır. Hayır, hayır, hayır. Evet. Herkese selamlar arkadaşlar. Nefes nefese kaldım. Huh. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Tolga Çalım. Balık Avı Kamp Vlog kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet. Üstümden de gördüğünüz gibi <laughs> şöyle şortum falan da savaştan çıkmış gibiyim. Biliyorsunuz balık avında balık tuttuğunuzda savaştan çıkarsınız. Kaybedersiniz ya da kazanırsınız. Önceki videoda izlemiştiniz. Pisi pisine elimle kıyıya kadar getirdiğim balığı o anki şaşkınlığım ve balığı kaçırdım. Sağlık olsun dedik. Ağızda jikle gitti. Helal olsun dedik. Kuzular yedi. Büyük ihtimalle yakaladı. Afiyet olsun dedik. Siz bana kızdınız biliyorum. Benim size bir özür borcum vardı. Bunu zaten yorumlarınızdan da gördüm. Gerçekten bir özür borcum vardı. Ve bunu Allah'ıma şükürler olsun ki bugün yerine getirdim. Yani kısa sürede. Yine kaybedebilirdim. Çünkü gerçekten her şey balığın lehineydi. En son yine kıyıda sürtmeler yaptı, savaşlar yaptı, iğneler ufak ama keskin. Tayfun abime buradan kucak dolusu sevgilerle. Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçiyoruz. Sizlere iyi seyirler dilerim. Aldım. Orkinos. Oo. Abi şurada kakıç var. Benim kakıcı şey yapabilir misin?
Abi şurada benim kakıç var ya. Bana yüzüyor. Oy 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 oy. Çok güzel bir balık. Vallahi yazılı gibi ama çok büyük abi. Yok yok, balon değil. Çok büyük bir yazılı. Abi balığı getirdim de senden yardım isteyeceğim, balığı getirdim de. Balık çok iyiydi ya. He? Yok ya, kopartırsa bilmem de. Baksana.
Biraz zor balığı. Nerede oğlum? Yor balığı biraz zor da.
Lan misine bırakmayacak ya.
Hafif hafif sal, hafif hafif.
Dur abi dur. Dur.
Öyle bir şey yaparsan yorulmaz balık yok. Nerede lan? Göremiyorum.
Balık ooo.
Burada mı?
İleride gitti gitti gitti. Misine bırakmadı ya. Bak bak bak, balığa bak bak. Of, misine çok uzakta abi. Çok uzakta.
Yavaş yavaş.
Ya çok iri bir balık. Yolda aldı zaten.
Yavaş yavaş yavaş.
İnşallah kuzu kapmaz. Spin takıma bindi ya. Ne zaman böyle balıklar spin takıma binse. Ama rövanş olarak bu balığı alalım ya. Geçen aynısını kaçırdım. Rahat bir 7-8 kilosu vardı. Oo, bu balık çok iri. Bu balık çok iri abi. Oo.
Ne istiyorsun?
Çok iri. Abi bu arada teşekkür ederim ya. Bu arada teşekkür ederim yardıma geldiğin için.
Yok abi ne demek? Balık çok ya.
Yaklaştırdım balığı. Balık baya.
Kim gitti ya?
He?
Güzel bir balık kamışları çekti.
Balon yüzünden değil mi? Balığı alalım, sana güzel bir jig hediye edelim abi. İnşallah. İki tane iğne var. İnşallah çıkmaz.
O zaten büyük zaten senin çekin.
He? 46 gram.
O bayağı iyi kopmazsa
İp ya da lider kopmazsa balık bizde inşallah. Oo! Balık nerede bindi? Nereye gitti abi?
ben yavaş yavaş.
Pompa çekmeden bu balığı pompa olmadan gelmez zaten. Tek korkum iri bir kuzu.
Allah şuraya getirirsin veririm sana onu ben tutarım sen şey yapar.
Tamam abi tamam. Oo, yüzeye çıktı bak, yüzeyledi. Yüzeyledi balık.
He.
Gördün mü balığı?
Bayağı uzak ya.
Şimdi geldi bak, geldi. Şurada. Ceylan mı ya bu? Vay anasını.
Hadi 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 hadi.
Bu ne ya? Bir dakika.
Hadi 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 hadi.
Bu ceylan mı acaba?
Oo, bayağı büyük lan.
Oo, gel abi gel. Gel.
Abi o bayağı büyük balık ya.
He?
Şey olmasın ha.
Yazılı yazılı. Yazılı abi yazılı.
Ya gidecek o, kaçacak o ya.
Oo.
Aa, Orkinos'a ben.
Orkinos yazılı. Ama çok iri boy. Evet, rövanş olarak bunu almamız lazım.
Orkinos, Orkinos.
Dev gibi. Oo, çok kötü. Tam böyle köşeden girmiş var ya. Hayır, oraya değil oğlum, oraya değil oğlum. Gel. Ha, geldi abi.
Zaten bunu çekeceksin. İleride de gelecek. Ya o kadar. Anlayamazsın bir daha.
Ha. Hala kalama alıyor.
Ben sana biraz bırakacağım.
Hayır oğlum, hayır.
Bu sağlam bu senin.
Sağlam o abi. Sağlam.
Ben şurada bekliyorum abi. Ben çakarım. Kafasına mı çakarım?
Kafaya yana.
Wow. Çekiyor musun sen şimdi onu?
Şu, evet, kamerada kamerada. Abi geldi.
Oo.
Hayır oğlum, hayır oğlum, hayır.
Ay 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 aman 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 aman.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Aman ileri git, ileri git.
Açtım da. Kayadan kurtardık.
Heh, tamam.
Heh, kayadan kurtardık. Az daha kayaya sürtüyordu.
Şurayı çekersen şurası şurada.
Abi bu hayvan çok dirençli ya.
Sen bunu yalnız çekemezsin zaten.
He?
Sen bunu var ya yalnız çıkaramazsın zaten.
Hayvan çok dirençli abi ya.
Çok büyük o. Tam yorulsun.
Geldi. Geldi abi, bak şuradan. Bir saniye. Dur bir dakika. Bir dakika abi dur.
Abi sen al denerken ben almam.
Ha?
Ben şey yaptım yok.
Abi bak abi bak. Kakıcı getir abi. Kakıcı getir abi. Bir dakika. Bir dakika dur.
Tamam.
Kakıcı getir abi. Ağzına geçir ağzına. Ağzına. Bir dur abi.
Ağzına şuradan.
Oradan solungaçtan da yapabilirsin. Dur abi dur. Misine oradan.
Yok.
Geçir abi, geçirdin mi?
Yok yok yok. Sen onu bana versene.
Abi.
Sen onu bana ver.
Bir dakika dur. Dur bir dakika dur.
Al sen şunu. Al şunu.
Dur bir saniye dur. Dur abi dur. Dur. Balon da geldi de. Dur bir dakika abi.
Balon da geldi vallahi. Çaksana çaksana.
Dur. Dur bir dakika abi. Dur dur dur.
Tamam.
Misineden sen tut yavaşça.
Tamam.
Çünkü şey tam iyi girmedi.
Dur dur sen kuyruğundan yakalayabilirsin şunu.
Heh. Dur. Oh. Dur abi. Ay. Yakaladım. Of.
Wow.
Harika bir balık. Bu nedir ya? Bu nedir? Adam. <laughs> Oh, bu nedir ya? Abi Allah razı olsun senden. Bu balığı çıkardığım için. Adamsın.
Evet ya.
Adamsın. Çak abi. Çak. Adamsın be. Arkadaşlar bu nedir? Oh.
Aman.
Oy oy oy.
Dur biraz.
Abi çok iyi ya. Efsane. <laughs> Oh, çok iyi. Arkadaşlar. Of. Şöyle baksana abi. Oh. Oh, Allah'a şükürler olsun. Geçen gün alamadım bu balığı. Bugün rövanşını aldık. Gördüğünüz gibi öldüm bittim abi, adın neydi?
Ali.
Ali abi, bu canavarı çıkardım.
Yok böyle bir şey de.
Yok böyle bir şey ya. Evet, 7 kilo 700 rekorum benim kıyıdan Ali abi. Bakalım rekoru egal edebilecek miyiz göreceğiz. Çok tombul ve
Sanki 9-10 kilo var gibi ama.
evet, tombul ve tok bir balık. Allah'a şükürler olsun. Ali abiye söz verdim abi dedim. Uzaktan yanıma <laughs> yaklaştı. Ali abi dedim şu balığı çıkaralım. Jigini kaptırdı balona. Bir tane benden sana jig hediye dedim. 46 gram. Pinke bindi pembeye. Asistler beyaz püsküllü Tayhawk asistleri. Tayfun abime buradan tekrardan teşekkür ederim. Makine Stella 4000, Kamış Molix Skirmjan 10-60 gram. Ve balığımız da bu yavrucak <laughs> arkadaşlar. Çok güzel bir boy. Herkese daha iyileri nasip olsun. Şunu şöyle koyayım.
Haydi rastgele.
Evet arkadaşlar, Ali abi de bana yardım etti. Kakışta risk almak istemedi. Kakıcı ben vurdum.
Aynen.
Tek girmişti ama iyi girmişti abi. Dikeylemesine kaldırdık abi. Gerçekten helal olsun çak ya. Vallahi sen olmasan çıkaramazdım.
Rica ederim. Ne demek ya?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi titriyorum gerçekten.
Evet.
Evet, jigini de abi sana kaç gram atıyorsun genelde?
20-30.
20. Tamam, sana 20 gram güzel bir. Evet abi, geçen gün almıştım Osako Zebra Glow.
Teşekkür ettim.
Şöyle hem üçlüsü var hem teklisi var. Ali abime bu balık gelirse kendi kendime adak adadım. Sana jig hediye edeceğim abi dedim. O da balonlara kaptırmış. Bu jig de senin abicim.
Evet, çok teşekkür ettim. Çok güzel bir balıktı.
Helal hoş olsun.
Çok güzel bir deneyimdi, heyecandı.
Arkadaşlar
Tolga kardeşim güzel bir balık çekti.
bir de şunu veriyorum. 20 gram. El yapımımız, bu da sazcık. Daha deminki aldığımın o 46 gram, bu da 20 gramı. Üçlü iğne ve özel Tayhawk Asis. Ali abi Instagram'dan takip edersin bizim Tayfun abi.
Evet.
O yapıyor. Baksana iğneyi asistleri.
Çok güzel, çok güzel. Harika.
O iğneyle aldım işte.
Hı hı. Vallahi teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun abim.
Tolga kardeşime çok teşekkür etti.
<laughs>
Küçük bir emeğimiz oldu ama kardeşim bizi daha memnun etti.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Yanımda durdun ya Ali abi.
<laughs>
Sen var ya, sağ ol varım. Çak abi be, vallahi sağ olsun.
Teşekkür ediyorum. Nice güzel balık tutmaları diyorum ben de.
İnşallah reis. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Abi kilo tahmini alayım. Bak ben şöyle bir tartayım. Elimle tartacağım.
Tamam.
İstersen sen de bir elinle bak.
Yanaşayım mı?
Bak dur. Bir şöyle bakayım. Bence 6 kilo en az. Bir de sen bak elinle.
Bismillah.
Kamerayı da tut böyle şey yaparken.
Ha, ha.
Heh, kaç sence?
8 kilodan aşağı değil.
Değil mi?
Değil.
Tamam.
Kesinlikle.
Oh oh oh. Şimdi abi o oradan çekersen aydınlık çekersin.
8.
Heh, aynen. Balığımızı şimdi tartıyorum.
8'den aşağı değil. Tahmin ediyorum.
Az çok tecrübeli biri, yani elinle tarttın değil mi sen?
Yani öyle.
Abi ben tutamıyorum balığı ya. Şey öyle şey ki balık.
Maşallah.
Yani bu balığın o küçük iğneler de küçük abi bak. İğneleri göstereyim sana.
Hı.
Şu iğnelerle çıkması bile ama çok keskin.
Göstereyim. Şöyle.
Baksana abi ufacık iğne ya.
Allah Allah. Bu yine tuttu ha.
Fudo iğneler Tayfun abinin yaptığı. Aynen ya, bu iğne tuttu abi, iki iğne. Yani iyi girmiş, ikisi de girmiş. Damağa.
Allah Allah.
Açam bu çok keskin ve kaliteli bir iğne, açılmıyor. Jigim de 46 gram. Evet. Damağa koydum.
Tartalım.
Tartıyorum abi, kaldıracağım şimdi. Bir dakika.
Evet.
Bir de normal Kenan abilerin orada da tartacağım ne olur olmaz diye.
Bu daha doğru değil mi bu tartı?
Of.
Kaç?
Oy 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 oy.
Kaç?
7 kilo. 7 kilo. 7,5'a yakın. 7 350, 7 400.
7,5'te. Tahmin etmişiz bak 8.
7 400 7 aynen 7 kilo 400.
Allah.
Rekorumu egale edemedim. 7 kilo 700 benim rekorum ama 7 kilo 400 geldi. <laughs> Efsane ya. Rövanş aldım.
Güzel, güzel.
Demiştim size rövanş alacağım diye. Aldık rövanşı arkadaşlar. Aldık.
Bize de hep balon geldi ya.
<laughs> Nasip abi ya. Ah, aldı. Aldım. Aldı. Aldı.
Çok güzel bir balık daha. Çok güzel bir balık daha. Of of of. Abi çok büyük, çok büyük. Ah, ip kalmadı, yedi şeye geçti. Vallahi yedeğe geçti. İnşallah alabilirim balığı. Allah'ım. Ali abi yardım mı edeceksin yine?
Geç bakalım bir. Evet.
Yine büyük balık Ali abi. Yine çok büyük bir balık. Yine aynı asistan ama bu sefer beyaz jig. Yine büyük balık büyük ihtimalle. Balığın ağırlığı yüzünden kalkmıyor balık.
Nerede ya balık uzaktan mı ya?
He?
Yakın mı balık mı var?
Yok yok, çok uzakta değil. Kakıcı şey yapabilir misin abi sen? Sen atmayacaksan kakıcı sende dursun.
Yok yok şey. Sen çek. Gelsin bakalım balık mı?
Bu da büyük balık. Yine büyük ihtimalle orkinos. Tabi kuzulara kaptırmazsak. Kafa atıyor. İnşallah çıkmaz. Yükselttik balığı ya. Baksana. Balık altta gözüküyor ama açıkta.
Hadi bakalım. Hayırlısı diyelim. Ne geleceğim bakalım.
Oo, açıktan geliyor. Yine orkinos ama aynı boy veya daha büyük de olabilir. Ya var ya şurada aldı, kıyıda aldı ya. Şok oldum ben ya.
O geziyordu.
He?
Gezerken yakalan.
Abi ağırlığıyla gelmiyor balığın ya. Aha, yüzeyledi. Of, yine büyük balık ha. Yine büyük balık.
Ben oraya alayım da.
Hadi oğlum. Aynen. Of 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 of. Yine dev bir orkinos büyük ihtimalle. Dev bir orkinos. Bu daha büyük mü?
Yok aynı.
Aha. Oo, çok büyük.
Oo kaldı.
Bu büyük, bu büyük abi. Bu büyük. Bu büyük. Çıldırdı hayvan ya. Bu bayağı iri. Bu bayağı iri.
Bravo.
Abi getir kakıcı. Of. Çok büyük bir balık.
Kalkamamı yoramadım.
Ah geldi abi. Geldi. Aha. Aha.
Hayır makine kaçırma.
Hayır oğlum, hayır oğlum.
Sen çek, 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 yukarı.
Dur. Dur abi. Heh, geldi. Kafaya aşağıdan. Vur abi, vur. Vur. Olmadı, olmadı. Dur, dur abi dur. Öyle değil abi. Dur abi dur. Dur abi dur. İpi koparacaksın. Ali abi. Dur. Vur öyle yandan. Bir dakika dur. Vur abi. Ha dur, dur abi dur bekle. Ha dikeyi kaldıracağız dur.
Tamam.
Ha tamam. Of çok büyük balık.
Dur abi.
Kuyruktan al. Heh, tamam.
Tamam. Sıkıntı yok. Tamam sen bir çık.
Tamam. Tamam sende mi?
Nereye çıktın?
Kalsamayı açayım bir dakika.
Yok sıkıntı yok.
<laughs> Üst gücü geçten girmiş zaten. Getir abi. Bu nedir be?
Bu nedir?
<laughs> Bu nedir? <laughs> İkinci balık aynı gün. Getir Ali abi getir.
Sen şey aldın mı? Sen çık.
Tamam.
Sen şunu tutsana.
Gel. Sen balığı tut abi. Heh.
Ben balık bende.
Abi balık 10 kilodan fazla. Bu balık fazla vallahi 10 kilodan.
Vay vay.
Uf.
Bak dediğim oldu, 10 kilo oldu mu şimdi?
Vallahi dediğim oldu. Of.
Ya çalım mısın kardeşim?
Abi. <laughs> Vallahi.
Ne ayaksın? Bu nedir ya böyle maşallahın var ya.
He? Evet. Abi teşekkürler abi.
Allah Allah.
Taşıyamadın herhalde.
Aman aman aman.
Oh.
Şuna bak ya.
Arkadaşlar bu nedir ya? <laughs> Bu nedir ya? <laughs> İşte bu be. Olay budur be.
Evet.
Bugünkü ikinci balığımız.
Ha, hadi bakalım çiftliği var.
Evet.
Arkadaşlar.
Kilosları var.
Orkinosları bugün tek tek çekiyoruz.
Orkinos Show. <laughs> Ali abicim teşekkür ederim. Evet bugün double yaptık. Hem de kıyıdan. Of.
Ya dikkat et.
Oy. Evet.
Hadi topla gel Nihat. Kaçalım, akşam oldu.
He?
Kaçalım hadi.
Aynen. Arkadaşlar avı noktaladım. Bu ikisini bile çıkaramayacağım. Büyük ihtimalle ama avı noktaladım. Oh, efsane balıklar. <laughs> Oh. Şöyle. Şuradan çeksene abi. İki jig verdim, iki balık tuttum, gördün mü?
Aynen.
Kalbim mi temiz arkadaşlar? Ben de anlamadım ya. Ali abime yine teşekkür ederim. Ali abi sağ ol, var ol. Şu an kamerada açık.
Ne demek ya?
Evet arkadaşlar.
Yani yardımcı olmak görevimiz.
Ali abi de kendini izler artık YouTube'da Tolga Çalım kanalında.
Aynen.
Ali abi ilk balık 7 kilo 400 geldi.
Evet.
İkinci balığa ben diyorum ki 8'i var. Rahat şu balık.
Ben de bir 8,5 diyorum baba.
7 kilo 700'lük rekorumu yine geçen sene bu tarihlerde.
Evet, hadi bakalım.
Evet. Evet arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım. O kamerada binişi var. Bu kamerada da, diğer kamerada da aksiyonu var. Sen 8,5 dedin değil mi abi?
Ben 8,5 diyorum.
Kapandı. Evet şimdi açılıyor. Bak abi göster.
Evet.
Şimdi açılıyor. Açıldıktan sonra kaldıracağız. Evet kalktı. Evet. 8 kilo 400 gram. 8 yaklaştı öyle. Adamsın Ali abi be. Çak be. Çak. Arkadaşlar kıyı hem kilo olarak hem orkinos olarak rekorumu kırdım. 8 kilo 400 gram. Oh, bu nedir ya? Bu nedir ya? <laughs> Of.
Azman bir tane.
Çok iyi ya.
İnsan.
Vallahi.
Daha önce yakalamış mıydım bu kadar?
7 kilo 700 abi, rekorumu kırdım.
Aynı anda iki tane yakalamış mıydın?
Aynı anda iki tane bilmedi. Evet.
Evet.
Arkadaşlar arılar da geldi. Şöyle bakın. İki tane canavar.
Ne yaptın Nihat?
Bir tanesi.
Kaçtı mı?
Oh. 7 kilo 400 geldi.
Hadi bakalım.
Diğeri de ondan kuyruk farkıyla yaklaşık yarım karış önde. Şöyle görün. O da Tosun Paşa'mız da 8 kilo 400 geldi. Kıyı rekorum kırıldı. Bana güvendiğiniz için, bana inandığınız için teşekkür ediyorum. Allah herkesten razı olsun. Diğer videolarda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayalım. Shore jigging candır. <laughs> İki balık 15-16 kilo iki balık.
I'm walking around in the circle of life, doing the things I know. Walking the same ways 100 of times with the same soul. But do you ever try to path on the right side? Put it up in your mind. But do you ever try to path on the left side? Put it up in your mind. It's gonna be.